Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile tekrar inşallah karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorum çok uzun zamandır video çekemedim. Yani bu normalleşme sürecinde tabii benim de iş hayatım tekrar başladı. İş hayatına adapte olma, tekrar her gün işimize düzenli gidip gelme falan derken tabii akşamları uzun zaman böyle yattığımız için, alışık olmadığımız için yorgunluk oldu falan derken anca anca böyle düzene girdik. Ve Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse tekrar yavaş yavaş videoları çekip atmaya devam edeceğim inşallah. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bazı arkadaşlar şey demiş. Abi işte çok iğrenç anlatıyorsun, berbat anlatıyorsun. İşte böyle yaparsan kanal büyümez, işte hep çukurda kalırsın falan. Arkadaşlar ben kanalı büyütmek gibi hırsları olan bir adam değilim. Ben oyun oynamayı seviyorum. Oynadığım oyunlarında videosunu çekip insanlara atıyorum. Eğer insanlar mutlu oluyorsa ben bundan keyif alıyorum. Benim niyetim bu. Ben hiç kimseye hiçbir videomda zaten abone de ol demedim. Like atın da demedim. Keyif alıyorum, atıyorum, yorumlaşıyoruz, tanışıyoruz, ediyoruz, sohbet ediyoruz yorumlarda en kötü ihtimalle. Ben bundan keyif alıyorum. Yani o yüzden izlerken şey yapmayın. Ben profesyonel bir YouTube yayıncısı falan değilim. Akşamları geliyorum işimden. Evimde oyun oynuyorum. Oynarken video çekiyorum eğer oynarsam. Videomu çekiyorum ve atıyorum. Yani beğenmeyen arkadaşlar zaten izlemez. <laughs> Yani böyle çok kızanlar falan olmuş. Gene yine de canları sağ olsun da hani beğenmiyorsan izleme abi. Niye yorum yapıyorsun aşağıya yani? Berbat olmuş, iğrenç olmuş falan. Sen daha iyisini çek, biz seni izleyelim. Beni izleyen kardeşlerim, arkadaşlarım beni izlerken mutlu oluyorlarsa benim için yeter elhamdülillah. Başka ne isteyeyim yani? Ne olacak yani? Yani bir milyonlarca abonem olsun, yüz binlerce like alayım falan. Böyle bir şeyin peşinde değilim arkadaşlar. Lütfen bunu böyle bilin yani. Onun dışında arkadaşlar Albion, Albion, Albion belki dedim sıkılmışsınızdır. Hani ben de sanki böyle yeterince anlatmışım gibi geldi. En azından oyunu hiç bilmeyen arkadaşlar için. Yani ben sizlerden çok fazla şey öğrendim ama hiç bilmeyen arkadaşlar için en azından bir yol göstermiş olduk. Ama onun dışında illa Albion'da ya abi işte şunu da yapalım, şurada da devam edelim, işte şunu yapmadık, şunu merak ediyoruz falan. Böyle bir ısrar olursa, ille de bir istek olursa elimden geldiğince de yapmaya çalışırım gücümün yettiğince. Onun dışında artık sıkılmayın diye yeni bir seri yapayım istedim. Geçenlerde indirimden aldım arkadaşlar bu oyunu. Oyun normalde 20-25 lira civarlarındaydı zannedersem. 7 liraya düşmüş. Çok da merak ettiğim bir oyundu. 7-7,5 lira gibi bir ücretle satın aldım ben de oyunu. Ve ilk defa şimdi oynayacağım. Yani Steam yaz indirimlerini aldım. İnanın akşam eve geliyorum, yoruluyorum. Bir 20 dakikalık video bile çekmek zor geliyor bazen. Hakkınızı helal edin. Ama bundan sonra inşallah yine birlikte oluruz. Arkadaşımız, dostluğumuz baki kalsın inşallah. Devam yani yola. <laughs> Grim Dawn güzel bir oyun. Şöyle başka bir karakter açmıştım ben Bay Hattat diye. Level 12'ye gelmiştim. Biraz baktım böyle nedir ne değildir video çekmeden önce. Şimdi ByShans diye yeniden bir level 1 sıfırdan bir karakter açtım arkadaşlar. Oyuna bakalım nedir ne değildir. Alamayan arkadaşlar vardır ya da almak isteyip de cesaret edemiyordur. Biraz böyle rehber gibi bir şey yapalım, bir seri yapalım istedim. Bakalım neye benzeyecek. Şuradan single player dedik. Main'den ana kampanyaya girelim dedik. Start diyelim ve oyuna girelim bakalım. Oyunda işte Türkçesi yok arkadaşlar. Benim de İngilizcem her zaman söylüyorum. Çok harika olduğu için. <laughs> Berbat olduğu için İngilizcem çok fazla anlamıyorum. En azından görevleri çözsek yine yeter bizim için diye düşünüyorum.
We paid a heavy price.
Burada hikayeyi anlatıyor.
But the trap worked.
Valla bilen arkadaşlar
You seem surprised.
It's been a while since we've had a win.
varsa,
How long will they hold?
anlayabilen arkadaşlar varsa ne mutlu onlara.
I've never entrapped a being like this, but the bonds hold.
Ben çok fazla bir şey anlamıyorum. Birkaç kelime çözüyorum oradan. Ondan sonrası yok zaten.
How do we
O yüzden geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani hikaye merak eden arkadaşlar başka bir videoda hikayesini dinleyebilirler. Şimdi tutorial kısmı burası arkadaşlar. Şurada ilk görev.
Still drawing breath, I see.
Şurada what happened, how did I get, oraya nasıl gidebilirim falan filan.
You're one lucky bastard, I'll give you. You were possessed. He's
Neyse biz görevi kabul edelim. Speak Kaptan. Kaptan John'la konuş diyor. Sol altta işte bu kırmızı health var arkadaşlar, enerjimiz. Burada işte büyüleri kullandığımız zaman şurada skill'ler çıkacak. Hatta varken şunları yapalım. Ha şu anda çok fazla bir şeyimiz yok. Skill'imiz yokmuş. Tamam. Sıradan şeyler sadece. Yine mouse'un orta tuşuyla ileri geri büyütüp küçültebiliyoruz. Pardon, yaklaşıp uzaklaşabiliyoruz arkadaşlar. C tuşu bu karakterimiz. Oyunda arkadaşlar şöyle bir araştırma yaptım. İnanılmaz fazla item var. Ya inanılmaz fazla item var arkadaşlar. Nasıl işin içinden çıkacağız bakalım. Sizlerin de yardımıyla yine her zamanki gibi sizlerin yardımıyla oyunu öğrenmeye, oynamaya çalışalım. İşte burada damage, weapon atağım şu anda buymuş. Damage'ım buymuş falan filan. Saniye başına atak, atak hızı, critical atağım <laughs> söyleyemedim. %0'mış falan. Buralarda da işte uyku, yavaşlık, bilmem ne falan filan. Bu tarz özelliklerimiz var. Bunlar herhalde çoğalacak zamanla ilerledikçe diye düşünüyorum. Şimdi M tuşuyla yine haritamızı açıyoruz. Şimdi kimle konuşacaktık abi? Kaptan John Bourbon. Chester. Round the table. John Bourbon'u bulmamız lazım. Harita açık değil arkadaşlar. Biz ilerledikçe açılıyor. Şöyle sol tarafta bir köprü var. Köprü var yıkık. Bu köprüyü 6 scrap ve 3000 iron'a, yani demire açabiliyoruz, tamir edebiliyoruz. Ben henüz oralara gelemedim öbür oyunda da. Oraları çok bilmiyorum. Yapamadım. Şimdi şu adamı bulacaktık. Bu adam neredeydi abi? Neredeydi? Nerede? Hah! Şurada bakın, şurada sağ üst köşede yıldız var arkadaşlar. Bu genelde görevi gösteriyor. Büyük haritada yok ama küçük haritada şurada çıkıyor bakın görev arkadaşlar. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Evet, evet, şu adam soru işareti.
You're not looking too bad for someone just come back from the brink of death.
Bıdı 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 bıdı. Dediğim gibi arkadaşlar anlamıyorum <laughs> ve geçiyorum.
You were taken. The bodies of the dead are rising again. You will need to fight your
Nerede bulabilirim dedim ve şey yaptım, kabul ettim. Cave on the Burial Hill'deki şeye gideceğiz. Mağaraya gideceğiz. Bu arada bizim elimizde bıçak var. Köye bir baskın var. Şunları bir halledelim. <clears throat> Şunu bir halledelim. Tabi şurada sağ sarı çizgi arkadaşlar experience'ımız. Next level'e 64 experience var zannedersem. Şu anda bizim 5 experience'ımız var. Devam. Şöyle bir biraz adam dövelim. Oo, sen ne kadar hızlısın ya. Nereye gidiyorsun? Tamam. Bakın o sarı ilerliyor arkadaşlar alttaki. Genelde fantastik öğeler. Bu Grimwood'in zannedersem bir oyunun ya da filmin oyun ya da karakteri gibi hatırlıyorum ben. Van Helsing diye bir film vardı. Ona çok benzettim ben oyun karakterini. Yani en azından kapak karakterini. Herhalde ona dönüşeceğiz biz zamanla. Bu şey arkadaşlar, şu iksir. Toxic Mending dediği iksir. Dedim ya az bir şey oynamıştım. Oradan ufak tefek öğrendiğim şeyler vardı. Bu tarz şeyleri kırarak mesela ceket bulduk bir tane. Şunu bir alalım. Önce şunları bir öldürelim. Tabii şu an çok komik vuruyoruz. Yani 10'la falan vuruyoruz ama ateşli silahlar var arkadaşlar. Kılıçlar var, çekiçler var. Ne bileyim işte çivili sopalar. Dünya kadar şey var arkadaşlar. Ya ben işin içinden çıkamadım. Dediğim gibi bu arada level atladık. Şunu alalım. Dediğim gibi yine oyunu bilen arkadaşlar varsa beraber öğreniriz. Her zamanki gibi. Şimdi bir saniye şöyle bir geri gelelim abi. Level 2 olduk. Şöyle bir kaçalım şuradan. Ha, şurada bir ceset var. Şunu bir araştıralım. Bu tamam. Şunları alalım. Şimdi evet, tüfek aldık. Şimdi sağ tık yaptığımız zaman mouse'a tüfeği elimize alıyoruz. Şurada atağı 10 ile 20 arasında olan bir kılıç da var ama bize yaramaz. Bu arada bu 18 armor. Sağ taraftaki arkadaşlar, yani şu tarafta çıkan çantamızda olan item, sol taraftaki üzerimizde olan. Dolayısıyla bunu sağ tık yapıp giyelim çünkü bunun 18 armoru var.
Evet, bu da şuraya düşmüş oldu. Tabi silah eline aldığı için kalkanı bıraktı otomatikman. Seninle artık bir işimiz yok. Şu da level 5'te kullanabiliyormuşuz. Bu da bir işe yarıyor. Çözeceğiz. Öğreneceğiz. Hepsini öğreneceğiz abi. Hepsini öğreneceğiz. Şimdi onu yaptık, bunu yaptık. Level atladıktan sonra S tuşuyla şeyi seçiyoruz arkadaşlar. İşte şaman mıyız, arkanist miyiz? Mesela asker miyiz, dövüşecek miyiz? İşte kılıçla mı dövüşüyoruz? Galiba benim anladığım kadarıyla, yani bu harika İngilizcemde bu kadar anladım ben çünkü. Against Dead Lies Enemies Empire falan filan. Tam olarak emin değilim. Şurada arkadaşlar skill'leri açıyoruz bildiğim kadarıyla. Mesela şurada artı 5 health veriyormuş. Tabi bunları açmak için henüz puanımız yokmuş. Kırmızıyla yazıyor. Bunu ilerleyen levellerde zannedersem açacağız. Class seç diyor. Burada işte silahlı var. Ben büyük ihtimalle abi büyücülük değil de ya da bunu size bırakayım ya. Bunu siz söyleyin abi ya. Silahlı mı olalım, büyücü mü olalım? Ne bileyim, Night Blade dediği herhalde bıçaklarla falan dövüşüyorsun. Arkanist büyücü gibi, şaman da büyücüye benziyor. Asker var, kılıç zannedersem. Ama Demolition'ı herhalde tercih ederdim. Şu da bu ekranda, tamam. Bakayım, sizin fikirlerinizi almak istiyorum arkadaşlar. Ben silahçı olmayı, yani silahla atış yapmayı tercih ediyorum aslında. Çünkü uzaktan da hedefi vurabiliyoruz ki gördünüz. Tek attık. Çok iyi. Abi bu çok iyiymiş. Bu çok iyiymiş. 40 ile vuruyoruz. 10'la vururken bir anda 40 ile vurmaya başladık arkadaşlar. Bu iyi bir hız oldu. Hız değil. Yani iyi bir silah gücü oldu. Şu kapıyı parçaladık. Oo, pardon. Abi bu çok iyi ya. Bu neymiş abi damacı bunun? 16'ya 45 arası vuruyormuş. %20 armor piercing, 1.43 atak, şey de varmış. Silah, ateş damacı varmış. Yanma damacı varmış falan filan. Bu damacılar zaten değişiyor arkadaşlar. Şeyler takıyorsunuz. Minik minik elmaslar takıyorsunuz silahlarınıza, işte üzerinize giydiğiniz zırhlara falan geliştirebiliyorsunuz elinizdeki silahı ya da zırhı. Yani en azından öğrendiğim kadarıyla o kadarını fark ettim. Ama ne ne işe yarıyor tam anlamıyla çözemedim. Yani dediğim gibi neye benziyor diye sadece oyuna baktım. Onun dışında İnşallah sizlerin de yardımıyla beraber oyunu öğreneceğiz arkadaşlar.
Bu ne verdi abi? Francis'in notu. Bu notlar da bir şey arttırıyor. Bakın şöyle bir level arttırıyor. Şurada not. Sağ tıklıyoruz, bunu okuyoruz. Lore bonus. 25 experience veriyor bunu okuduğumuz zaman. İşte burada da bir şeyler anlatıyor. Francis'in notuymuş bu. I'm trapped değil. Burada tuzağa düştüm falan filan. Bir şeyler anlatıyor işte anladığımız kadar. Bu kadar anlıyoruz işte. <laughs> Bu kadar. Şöyle girelim. Her yeri kontrol edin arkadaşlar. Her an her yerde bir şey olabiliyor. Küçücük böyle bakın burası gibi. Küçücük fıçılardan çok değerli şeyler çıkabiliyor. Yani bu şekilde mouse'u gezdirdiğiniz zaman zaten üzerine geldiğiniz mi bu şekilde yanıyor. Işık olarak yanıyor zaten. Şimdi bu Enter the Cave dediği şurada anahtar. Ha pardon. Görev açıp kapamaymış. Şunları bir öldürelim. Bu Burial Hill biraz daha ilerideki bir kasaba arkadaşlar. Onu biliyorum, hatırlıyorum en azından. Ama oraya biraz şöyle gelişip gidelim istiyorum. Bir şeyler toplayıp. Oyun çok iyi arkadaşlar. Oyun hiç şeysiz. Yani almak isteyen arkadaşlar için hiç tereddütsüz alın derim arkadaşlar. Hiç tereddütsüz. Şimdi şurada bakın 2 puanımız var. Fizik var. Cunning, Cunning işte neyse fizikal şeyimizi arttırıyor. Gücümüzü arttırıyor falan. Spirit var. Büyülerle ilgili zannedersem. Büyü enerjimizi güçlendiriyor. Yani şu alttaki yeşili güçlendiriyor. Şu Cunning dediğim gibi şunu güçlendiriyor. Bir de fizik olarak var. Pardon, bu fizik zannedersem gücü. Şu Cunning'in ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Zannedersem defansla alakalı bir şey arkadaşlar. Yani defans, güç ve büyü gibi. Henüz bir şeye vermedim. Çünkü bazı silahları alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın pantolon almışım. Hiç farkında değilim. Hemen sağ tık yapıp giyiyorum. Bunu da eskilerin yanına koyuyorum. Bunlar zaten satarken para da etmiyor. Hatta şuraya atayım diyecektim. Atamadım. Şöyle atayım. Bunlar 5 para etmiş. Şimdi mesela şu silah gelmiş. 9-19'muş. Bizimki daha iyi. En azından satarız. Şu bıçak dursun. Bıçakçı olmayacağız herhalde ama yine de dursun bakalım. Dediğim gibi şunları henüz arttırmadım. Ne alacağız? Alacağımız silaha göre arttıracağım. Çünkü bazı silahlar fizik skill'i istiyor. Ne bileyim işte bazı zırhlar spirit istiyor. Cunning istiyor falan. Ona daha sonra karar veririz. Şimdi acelesi yok. Sadece biraz şöyle farklı silahlar falan bulalım. Şuraya tıklıyorsunuz. Yine bir kitap gibi bir şey çıkıyor. Yine bunu okuyorum ve 25 experience daha verdi. Şurada da oyunla ilgili bir şeyler anlatıyor zannedersem. Bilen arkadaşlar varsa beni de aydınlatırsa, daha doğrusu hepimizi aydınlatırsa çok sevinirim. Siz okumasanız bile ben yorumları okuyup arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için sizleri oyunlarda bilgilendiririm. Scrap var. Şu scraplar görev için işe yarıyor arkadaşlar. Şunlar.
Bilmiyorum oyunda craft sistemi falan var mı? Mesela skill window açılmış. Buradan artık seç diyor. Buraya henüz puanım yetmiyormuş. Ha. Elric, Chaos var, Ascendes, Order. Vallahi arkadaşlar buraları çok iyi bilmiyorum. Bunlar balans farklı özelliklerden gidebiliyoruz. Yani ya mordan gideceğiz ya kırmızıdan, kaostan gideceğiz. Harnessed. Valla bu büyülerle alakalı sanki Magic falan diyor ama metafizik diyor, Magic diyor. Bunları öğrenirim ben ya. Bunları Türkçelerine bakarız abi. Bunları daha sonra öğreniriz. Yani en azından şu bir tekrar selam videosu olmuş olur. Hani yıkılmadık, ayaktayız. <laughs> Hala video çekeceğiz adında bir video olsun. Şurada bir sandık var. Bir şey çıkmadı. Yani hala buradayım videosu olarak kabul edin bunu. Oyunun ikinci bölümünde de inşallah bilen arkadaşlar olursa az çok bizi yönlendirsin. Bakın ben hiçbir şey seçmedim. Ne skill'leri elledim ne karakteri ne yapacağımı elledim. Sadece tabanca olarak devam ederiz gibi düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şimdi ben o şeyi göstereyim size arkadaşlar. Enter the Cave Under Burial diyor ya görev. O görevin yerini size bir göstereyim. Umarım unutmamışımdır, hatırlıyorumdur. Şimdi şuradan devam ediyorduk. Nereden geçiyorduk abi oraya? Buradan geçmiyor muyduk? Şurada, evet şurada da bir şeyler var. Şunları da bir alalım. Oo, burası karışık. Gel abi. Tek atıyoruz abi, sorun yok. Özellikle yakından tek atıyoruz. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir kişi kalmış. Şöyle etrafa bakalım. Evet, bir sandık. Şurada bir sandık. Güzel. Demir para kazandık. Iron dediği arkadaşlar şu para. Minicik olsa da. Şurada bir şey var. Bu yıldırım atıyor. Evet, çok pis bir şey. Kafası koptu. Bu arada şunları okuyalım. Experience'ımızı arttıralım. Yine şurada bir şeyler öğrendik. Bunlar tabii bizim gücümüzü etkileyecek şeyler anladığım kadarıyla. Öğrendiğimiz şeyler. Bu arada zannedersem sese sürekli geliyorlar. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil ama şuraya nasıl geçiyorduk abi ya? Demek ki bir bakalım şu haritaya. Büyük ihtimalle aşağıdan bir yerden olabilir. Şu an şurada var yaratıklar. Şunları bir öldürelim. Oyunun görselliği falan çok iyi arkadaşlar. Yani o etraftaki ne bileyim hani bitmişlik hali, İşte dünyanın sonu gelmiş şeyi, havası, kasabalar terk edilmiş, ölüler rehin almış kasabayı falan ki havası çok güzel arkadaşlar oyun. Oyun zaten ciddi puanlar da almış. Baktım, araştırdım. Ona göre aldım çünkü oyunu arkadaşlar. Ben bir oyunu çok fazla araştırmadan pek almam. Bir balta bulduk. Bize lazım değil abi. 12.53 satarız abi. Pompalı gibi bir şey zannedersen. Evet, hadi bunu da deneyelim abi. Bir de bununla gidelim. Bunu da deneyelim. Tamam. Buradan geçemedik. Nereden geçeceğiz abi? Bir dakika. Hah. Pompalı da fena değil ama bizim az önceki. Bu arada mermi diye bir şey yok arkadaşlar anladığım kadarıyla oyunda. Evet, level 4 olduk. Dediğim gibi arkadaşlar ben hiçbir şey ellemiyorum. Mesela karakter window aç diyor. Şuradan seç diyor ama size danışmadan bir şey ellemeyeceğim. Bu arada bu silah daha güzeldi abi ya. Evet, bu daha güzeldi. Şimdi o mağaranın oraya gelelim. Buraya Hill. İşte burası arkadaşlar. Buraya Hill'de burası. Arkadaşlar bir şeye geldiğinizde nedir ismi? Bir kasabaya geldiğinizde şu ışınlanma yerlerini buldunuz mu işiniz daha kolay oluyor. Bir dahakine bu kadar yürümüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü otomatikman şurada artık bu portal açılmış oluyor ve haritayı da açtığınız için direkt portala ışınlanabiliyorsunuz. Şunu da gebertelim. Her kasabanın arkadaşlar aşağı yukarı mağarası var. Bu cave dediği. Her kasabada bir cave var arkadaşlar. O cave'lerde tabi çok daha fazla item bulma şansınız falan var. Şöyle biraz uzağa gideyim. Evet, biraz daha güçlü yaratıklar. Bunlar 3 seviyeymiş. Yukarıda yazıyor bakın arkadaşlar. Walking Dead yazıyor. Altında da seviyesi yazıyor yaratığın. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Şu cave de şurada bir yerdeydi. Cave'i de hemen şunları vuralım. Hadi güzel. Şu ater kristallerle arkadaşlar bazı cave'lerde böyle trade yapabildiğiniz cihazlar var. Böyle cihaz gibi bir şey vardı. Bu arada bunu almışız 24-24 at gitsin abi, aynıymış. Şunlarla arkadaşlar oradan farklı itemler düşebiliyor. Değişik itemler alabiliyoruz. Bir de baltayı deneyelim. Bakalım balta neymiş, nasıl bir şeymiş. Burada da bumerang mı? Bumerang gibi bir şey bulduk zaten. Oo, balta bayağı uzunmuş abi. Hiç de fena değilmiş yani. Yani silah çeşitliliğine göre, beğendiğimiz silaha göre adam seçeceğiz işte abi ya. Bu arada bayağı vurdular.
Evet, karardık karardık. Şurada bir Allah'tan ki kendi kendine dolma özelliği var. Bir silaha geçelim abi ya. Bu iyiydi. Evet, şu dediğim gibi sağa sola dikkat etmek lazım. Bu arada şey neredeydi? Ha, 9'daydı. 6 tane de iksirimiz varmış. Tamam. Şöyle bir gidelim. Şu cave'e bir gelelim. Şunları indirelim abi. Bunlar yeniden doğuşu engelliyor zannedersem. O çukurlardan yaratıklar çıkıyor ama engellemedi. Niye engellemedi anlamadım. Çok fazla yaratık çeşidi var arkadaşlar. Çok fazla. Sadece ölüler falan değil. Garip garip yaratıklar da var. Her haritanın farklı yaratığı var. O ne bulduk abi? Kask bulduk sanki ve otomatikman giydi. Evet, Leather Helm. Otomatikman giydi. Güzel. Yakından da karakterimiz böyle. Tamam. Şu kristali alalım abi. Bunun lazım, yani göreceksiniz zaten arkadaşlar nerede lazım olduğunu. Şimdi şurayı indirelim. Tamam. Evet, şu kristalimizi alalım. Hoppa. Şunlar patlıyordu zannedersem. Yok, patlamıyor da yeşil bir şey atıyordu. Tükürük gibi. Evet, şurada kutular var. O yüzden mouse'u böyle şey yapın arkadaşlar. Haritanın her yerinde gezdirmeye çalışın. Zaten az çok parlıyor. Yani dikkatinizi çekiyor, merak etmeyin. Yani bulmakta çok zorlanmıyorsunuz yani. O bir şekilde kendini size belli ediyor yani. Güzel, level 5 olduk. Şimdi şu lazer atan şey çok sinir bozucu abi ya. Bak ya. Hah. Ve evet arkadaşlar, işte cave şurası. Yani şurada yazdığı gibi Enter the cave under Burial Hill. Yani Burial Hill'deki mağaraya gir diyor. Mağaraya girdiğimiz zaman çok farklı bir yer çıkıyor. Dungeon. Ya dungeon gibi büyük ihtimalle. Dungeon gibi bir şey yapmışlar. Arkadaşlar şimdi ben hiçbir şey ellemedim. Skill ellemedim. Karakteri ellemedim. Fiziğiyle hiçbir şeyle oynamadım. Tamamen sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Şurada ve skill ağacında şurada ne seçmemize dair, ne seçmemiz gerektiğine dair. Onun dışında Codex Window diye bir şey var. Şurada ne anlatıyor çok bilmiyorum. Faction Window var.
Şunun üzerinden fazla gitmişiz herhalde, onu demek istiyor anladığım kadarıyla. Yani biz yaptıkça bir şeylerimiz de artıyor. Buraları çok iyi bilmiyorum. Ben de araştıracağım. Öğrenmeye çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar valla işten geldim, yemeğimi yedim falan derken ben bir de yalnız yaşıyorum arkadaşlar. İşte ev işi, çamaşır, bulaşık. Ya bildiğiniz ev kadını gibi bir hayat yaşıyorum eve geldiğim zaman çünkü. <laughs> O yüzden hakkınızı helal edin. Ha bu arada bakın görev burada ya. Zaten Yıldız'da da bunu belirtmiş. Aynısı aşağıda da yazıyor. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Dediğim gibi sizlerden yorum da bekliyorum. Öneri bekliyorum bu oyunla alakalı. Onun dışında yazmak istediğiniz ne varsa yazabilirsiniz. Dediğim gibi çok kanalımızı büyütüp de yüz binlerce abonemiz olsun, para kazanalım, like istiyorum falan. Bunun peşinde değilim. Keyif alıyorsanız ne mutlu bana. Sizlerle tanışmak, sizlerle sohbet etmek zaten benim için yeterli. Hakkınızı helal edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.